Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Türkiye Cumhuriyetimizden olan birçok insanın Osmanlı Devleti'ne ait olan sandığı Türk Cumhuriyeti'nin ilk on kuruşunu inceleyeceğiz arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu paramızın üstünde Arapça on yazıyor tam olarak şurada. Ee, burada ise arkadaşlar Osmanlı, Osmanlıca on kuruş yazıyor arkadaşlar. Zaten Osmanlı parası olmadığı buradan belli, Türk bayrağımız var. Normalde Osmanlı paraları böyle olur arkadaşlar, ya da bakın şöyle. Bunlar orijinal Osmanlı parasıdır arkadaşlar. Ee, sonra arkadaşlar bunun arka tarafına döndüğümüzde Ee, bir tane başak görüyorum şurada. Bir de yılını yazıyor arkadaşlar. Şurada hemen size göstereceğim arkadaşlar. Ben cımbızımı alayım en sevdiğim. Arkadaşlar tam olarak şurada. Hemen gösteriyorum size yakından. Durun arkadaşlar, ışığı alalım. Tam şurada. Orada arkadaşlar bakıyorum bin dokuz yüz yirmi sekiz yazıyor arkadaşlar. Zaten Arapçada belli. Böyle arkadaşlar bir para. Yani on kuruş. Haberiniz olsun diye böyle güzel video çekeyim dedim. Yeni bir aslında ben bir yeni bir defter aldım arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Banknot am bu ay am ay neydi? Banknot albümü. Arkadaşlar onun da yeni videosunu çekeceğim. O zaman herkese iyi günler arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bay bay.